Sayın Divan, Sayın Protokol, kıymetli basın mensupları, çok kıymetli Trabzonspor üyeleri, Olağanüstü Genel Kurulumuza hoş geldiniz diyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. altı Şubat'ta ülkemizde yaşanan deprem nedeniyle ahirete intikal etmiş olan bütün vatandaşlarımıza rahmet diliyorum. Yaralılara acil şifalar diliyorum. Devletimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları ve Türk devletleri adına şehit olmuş olan bütün şehitlerimizi saygıyla selamlıyorum. Rahmet diliyorum. Ben Harun Özdemir. bin dokuz yüz altmış altı Trabzon Şalpazarı doğumluyum. İşletme tahsili yaptım. İstanbul D S İ, D S İ Devlet Su İşleri'nde, İstanbul'un su temini projelerinde, baraj isale hattı, arıtma tesisi, baraj altı, boğaz altı tünel geçişi gibi büyük proje, on bir projede kontrollük yaptım. Bir dönem Kartal Belediyesi iştirak şirketlerini yönettim. S T K geçmişim yirmi dört yaşında kendi aile derneğimi kurdum. Kartal Soğanlık'ta üç yüz metrekare kendi mülkiyeti var. Şalpazarı Dernekler Birliği, Şalpazarı Dernekler Federasyonu kurucu ve genel başkanlığını yaptım. İstanbul Trabzon Federasyonu Genel Başkan Vekiliyim ve kurucusuyum. Dursun Çağlayan'ın başkan olduğu federasyon. Karadeniz Konfederasyonları'nın kurucusuyum, başkan yardımcısıyım. Geçen yıl Türkiye bazında elli vilayette örgütlenerek Oğuz Çepni Federasyonu kurduk ve genel başkanlığını yürütüyorum. Siyasi geçmişimde rahmetli Adnan Kahveci'nin davetiyle bin dokuz yüz seksen sekiz yılında Kartal Gençlik Kolları, Gençlik Kolları'nda siyasete başladım. Daha sonra Samandıra Belediye Başkanlığı, İstanbul İl Yöneticiliği, milletvekili adaylıklarımız oldu. Siyaseti bıraktığım dönemde Cumhuriyet Halk Partisi'nin Sancaktepe Belediye Başkan adaylığı teklifi gelmişti Kemal Kılıçdaroğlu'ndan. Onu değerlendirmek için de devlet su işlerinden emekliliğim dolduğu anda ayrıldım ve daha sonra ön seçim çıkardılar. Biz aday olamadık. Sonra yine süreç içinde siyasi olarak çalışmalarımız devam etti. En son Kartal Belediye Başkan aday, adaylığımız oldu. O da olmadıktan sonra ben beş yıl önce siyaseti tamamen hayatımdan noktaladım. Kendimi topluma, S T K'lara adadım.
Şimdi sporun da içinden geliyorum. on dört yaşında İstanbul D S İ Spor'da futbol oynamaya başladım. Yıllarca futbol oynadım. Çalıştığım dönemde D S İ Spor'un, İstanbul D S İ Spor'un yöneticisi ve basketbol şube kaptanı olarak kamu kurumundaki bir üçüncü lig takımını, basketbol takımını Türkiye Profesyonel ikinci Lig'e taşıdım. Ve Türkiye ikinci Profesyonel Lig'de mücadele ettirdim. Veteran takımlarda oynadık. Futboldan kopamadık. Futbol, futbolun da içinden gelen bir kardeşinizim. Kendimden kısaca bahsettikten sonra biz neden bağımsız aday olduk? Sevgili arkadaşlar, ben sonuçta kendim Türkiye'nin ilk federasyon tüzüğünü yazan arkadaşınızım. İlk kurulan federasyon iki bin on, iki bin dört yasalarda federasyonların, konfederasyonların, derneklerin birleşmesinin önü açıldıktan sonra Trabzon Şalpazarı Dernekler Birliği'nin kurduğumuz ve başkan olduğumuz için hazır bir potansiyel olarak federasyonlaştırdık. on üç gün süren tüzük çalışması yaparak federasyon örneği olmadığı için önümüzde onun tüzüğünü yazdım. En sonunda geçen yıl Oğuz Çepni boyunun bir Türk boyu olduğu için Türkiye'deki milyonlarca insan ve Türk dünyasının her tarafında oldukları için ek madde ekledim. Bütün Türkiye'deki farklı grupların, yapıların, federasyonların ve konfederasyonların tüzüklerini araştırdım. Ve bir madde ekleyerek Türk Cumhuriyetlerindeki, Avrupa'daki, Amerika'daki kendi boydaşlarımızı bu birliğe katmak için İçişleri Bakanlığı'ndan görüş alarak katılmasını bir madde ekleyerek, hiçbir tüzükte yok çünkü, sağladık ve onaydan geçti. Bunları niye anlatıyorum? Çünkü biz Trabzonspor sevdalısı, Trabzonspor'a gönül vermiş, e, Trabzonspor'un sevinciyle sevinip, üzün, e, mağlubiyetiyle kahrolmuş bir nesiliz. Sonuçta ben çocukluğumda şampiyonlukları yaşadım. on yaşımda buradan İstanbul'a gittim. kırk yedi yıldır İstanbul'da yaşıyorum ve Trabzon özlemiyle, köy özlemiyle, bu özlemlerle zaten hemşeri derneklerine bu kadar sarıldım ve kurduk. Başka türlü tarif edemiyorum. Aynı zamanda Sis Dağı'nın Çocukları adlı bir kitabın yazarıyım. Asar Kültür Araştırma Dergisi'ni çıkardık. Şu anda Oğuz Çepni Boyu Kültür Araştırma Dergisi önümüzdeki ay çıkmış olacak. Yazarlık yönümüzde var. Şimdi Trabzonspor'u incelediğimizde işte biz neden aday olduk? Sonuçta biz de bir liste çıkarabilirdik. Ama bir anda yönetim istifa etti. Hiç beklenmedik bir zamanda. Neden istifa ettiklerini biz bilmiyoruz. Yeni seçilen, tek listeyle girilen bir yönetim, Sayın Ağaoğlu'nun yönetimi Bir anda istifa etti. Gerekçelerini kendileri kamuoyuna açıklamadılar. Sayın Ertuğrul Doğan da bu listenin içindeydi. Kendileri istifa ettiler. Neden istifa ettiler? İstifa ettikleri listedeki ekip neden tekrar aday oldular? Bunları bilmek Hazirun'un hakkı. Biz üç hafta içinde Türkiye'de örgütlenip burada seçime girmeyi kendimize zul saydık. Çünkü Trabzon'un, Trabzonspor'un kalitesi ve değeri Trabzon'un, hatta Türkiye'nin çok daha üzerinde. Dünyanın her tarafında Trabzonspor taraftarı var. Dünyanın her tarafında Trabzonspor tanınıyor. Böyle bir kulübün üyesi olmak bize şeref veriyor. Böyle bir kulübün herhangi bir kurulunda görev almak bize şeref verir. Biz de dedik ki kulübümüze ne yapabiliriz? Nasıl katkı yapabiliriz? Tüzüğü araştırdık. Tüzükte bağımsız aday olmanın nasıl olabileceğini, hangi şartlarda olabileceğini araştırdık. Açıkları bulduk ve buradan bağımsız aday müracaatı yaptık. Tüzüğümüzde her şey tarif edilmiş. Tüzükte ben tüzükler kurduğum için tüzüklerde kişilere özel, gruplara özel inisiyatif alınamaz. Bu hem yasalara hem anayasaya aykırı. Bugün tüzüğü inceleme alınsa bu tüzük tamamen iptal olur. Ama madde değişikliğine gittiğin zaman hiçbir şey olmuyor. O madde değişiyor. Yani hep etraftan dolanılmış. Trabzonspor'a, Trabzonlulara yakışmayan bir tüzüğümüz var. Öncelikle bu tüzük tadilatını yapmamız lazım. Aday olacak arkadaşların önünü açmamız lazım. Artı bir başkan adayı on beş kişilik liste yaptı. Listesinden beş tanesini eski yöneticilerden yazmak zorunda. Seçildiği zaman içindeki belli kurul, kuru, kurumlara veya belli makamlara, as başkan veya başka bir şey gibi belli maddeler konmuş. Trabzonspor'a üye olmuş, gönül vermiş insanların, aidatını ödeyen herkesin her şey olma hakkı vardır. Anayasamız bunu söyler. Sayın Sürmen bir hukukçu, içimizde birçok hukukçu var. Biz de hukukçu değiliz ama hukuka, hukuku çok etrafında mücadele ettiğimiz için çok araştıran kardeşlerinizden biriyim. Bu anlamda acil Trabzon'da tüzük tadilatının şeffaf, güncel, dünya normlarında olması lazım ve kişiye, kişilere, zümreye özel bir yapısı olmaması lazım. Statükocu bir tüzükten kurtulmamız gerekiyor. Bu nedenlerden dolayı biz bağımsız aday olduk. Bağımsız aday olduğumuz için de kongrede birden fazla aday olsaydı biz Ertuğrul Doğan'ın listesine girmek için aday olmadık. Genel kurulun bunu bilmesi lazım.
Ahmet Ağaoğlu da aday olsaydı, bir başka kardeşimiz, arkadaşımız daha aday olsaydı, biz istediğiniz başkan adayını oraya boş bırakacaktık, yazınız diyecektik. Tek aday olduğu için tüzüğümüz gereği bir başkan adayının yazılması, artı yedi kişinin salt çoğunluk on beş kişi olduğu için sekiz kişi olması, olması gerektiğinden salt çoğunluğun sağlanması için yazılması, bir de kalemle yazılması, bir de yarın orada kabinlerde yazılması gerekiyor. Bu hakkımız da yok. Yazın, yarın sizlerden bu altı kahraman arkadaşımızı kalemle yazmanızı, Ertuğrul Doğan'ı mecburen yazacağız ve bir de Ertuğrul Doğan'ın listesinden bir arkadaşımızı yedi kişi olmak zorundayız. sekiz kişi yazmak zorundayız. Yazdığımız zaman bizim oylarımız geçerli olacak. Ben Trabzonspor menfaatleri için kendini feda eden, hiç kimseden bir icazet beklemeyen ve bu aşkının dışa dönmüş yansıması olarak bu mücadeleyi veren Recep Bakırtaş, Levent Sekban, Deniz Erçin, Başkan ve e, İskender arkadaşımızı bir alkışlamanızı rica ediyorum. Şimdi e, yine bütçeler okundu. Trabzonspor'un üç ay içindeki bütçesi dört yüz seksen milyon bir artış gösteriyor. Bu artışın gerekçeleri, sebeplerini bilemiyoruz. Kitap elimize bugün ulaştı. Raporlar elimize önceden ulaşmadığı için üzerinde fazla detaylı çalışamadık. Bunun için birazdan zaten bir önerge vereceğim. Ara maddelerde görüşülmek üzere. Bu önerge için de arkadaşlar size detaylı bilgi verecekler. Trabzonspor'un bu arkadaşlar en önemli konu bize bir e, patron mu lazım, yönetici mi lazım? Türkiye'nin en büyük kıstası bu. Şimdi Fenerbahçe kulübünü görüyoruz. Diğer kulüpleri görüyoruz. Holding patronlarının hücum ettiği, başkan olma yarışına girdiği kulüplerimiz. Peki bu arkadaşlarımız Türkiye'nin en önemli yapısı, hükümeti, devleti yönetmek için niye talip olmuyorlar? Çok zenginsiniz, bir parti kurun, Türkiye yönetmeye çalışın. Türkiye yöneten arkadaşlarımıza baktığımız zaman ya asker kökenli, ya bürokrat, ya memur, ya esnaf. Peki spor kulüplerini yönetmeye geldiğimiz zaman Trabzonspor'da öyle bir algı oluşmuş ki Trabzonspor tabanında birisi gelsin borçlarımızı ödesin. Hangi başkan adayımız Trabzonspor'un borçlarını ödedi? Bundan sonra gelecek kim ödeyecek? Trabzonspor'un ve genelde Türk dünya çapında veya Türkiye'de hangi başkan adayı kendi şirketini yönetiyor?
Kendi şirketlerini yönettirmek için C E O'ları alıyorlar. Beğenmedikleri zaman daha iyisini alıp onu gönderiyorlar. Trabzonspor'un böyle tek adam gibi al gel git deme şansı yok. Bir dernek tüzüğe göre hareket etmek zorunda, karar vermek zorunda. Peki Trabzon üyeleri, delegeleri ve halkı niçin yıllardır bizi birisi yönetsin, gelsin borçlarımızı ödesin algısından kurtulamıyorlar? Özkan Sümer bir holding patronu muydu? Süleyman Seba bir holding patronu muydu? Arkadaşlar bizim dürüst, kaliteli, işi bilen, liyakatli, ahlaklı yöneticilere ihtiyacımız var. Patronlara değil. Patronlar Trabzonspor'u seviyorsa başkan olmadan da destek vermek zorunda. Trabzon'a başkan olayım, destek vereyim. Bu sanki bir rüşvet almak gibi bir şey. Ben ne kadar gücüm varsa ya formasını alırım, ya maça giderim, ya katkı sunarım. Herkes gücüne göre bir şeyler vermek zorunda. Çünkü Trabzonspor, Trabzon'un en büyük markası. Trabzonspor'un şampiyonluğuyla Trabzon şehri belki bu yazın turizm anlamında, esnafların işleyişi anlamında çok farklı bir yere geldi. Her sene şampiyonluğu oynayan bir takım olması lazım. Trabzon'un motivasyonu bu. Çünkü büyük bir sanayisi yok. Başka yetiştirdiği çok farklı değerleri yok. Bu Trabzonspor markasını yüceltmemiz lazım. Bugünkü anlayışla giderse Trabzonspor'un çok yakın gelecekte ya bir Katarlıya ya bir iş adamına satışı gündeme gelebilir. Trabzonspor'un gelirleri var. Geliri olan bir yeri yönetmek zor değildir. Gelirine göre gider, gider harcaması yaparsan, denk bütçesini ortaya koyarsan ve duruma göre gerektiği zaman küçülürsen, gerektiği zaman açılırsan, Trabzonspor iyi yönetilirse her dönem şampiyonluğa da oynar, borç sarmalına girmez. Borç sarmalının getirdiği faiz yükü ve diğer yüklerden de kurtulmuş olur. Şimdi bu konuya çok girmek istemiyorum, çok detay. Ama buraya çıkmışken de bizim bilgilerimiz, birikimlerimizden Trabzonspor'un istifade etmesi, Trabzonspor'un menfaatine. Sonuçta hepimiz insanız, doğduk, büyüdük, yarın öleceğiz ve birikimlerimiz bizimle mezara gitmesin. Bu anlamda bugün kongremize katılımı çok düşük görüyorum. Bir adayın olması demek ki Trabzonspor'a gelişmiyor. Artı Ramazan ayının içinde kongrenin yapılmasını çok uygun görmedim. Herkes oruçlu, niyetli. Trabzon halkının büyük çoğunluğu inancı gereği orucunu tutan insanlar. Böyle bir zamanda, böyle bir zaman diliminde kongrenin yapılması çok da şık olmadı. Salonların Trabzonspor gibi Türk futboluna marka olmuş, dünya futbolunda değer üretmiş bir takımın kongresinin bu kadar düşük katılımlı olması da inanın benim içimi acıtıyor. Konuşulacak çok şey var. Sırada arkadaşlarımız var. Sayın Divan sınırsız e, bizim anlayışımıza bıraktı konuşmamızı. Ben Trabzonspor kongrelerinde ilk defa konuşuyorum. Çok kez arkadaşlarım bana çık konuşma yap başkan dedi. Biz dedik reklam peşinde değiliz. Trabzonspor'un menfaatleri öne çıksın. Şu anda Trabzonspor'a aday olmamız, yönetimine aday olmamız da Trabzonspor'un yönetimine girelim diye iddiamız yok. Trabzonspor menfaati olsun. Trabzonspor'un menfaatine o yönetime girersek bir imza attırtmayacağız ve atmayacağız. Gerekli şerhi düşeceğiz, mücadele edeceğiz. Arkadaşlarımızın öyle yanlış yapacağına da inanmıyorum. Ben bugüne kadar Trabzonspor'un kuruluşundan bugüne, Trabzonspor'un kurulmadan önceki birleşen takımlarından bugüne hizmet etmiş, rahmetli olmuş, rahmana kavuşmuş bütün geçmiş yöneticilerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Kendini fındık ağacına şampiyon olamadığımız doksan altı yılında Görele'de fındık dalını asarak intihar eden ve bunun gibi yüzlerce vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Trabzonspor'u yönetmek için ihtiyar ninelerimizin e, duygularını bilmemiz lazım. Fındık dalını asan kardeşlerimiz, intihar eden kardeşlerimizin duygularını bilmemiz lazım. Trabzonspor birilerinin reklam yeri olmamalı. Trabzonspor hizmet etme, vatana, millete, Trabzonspor'a, Trabzonsporlara, Türk sporuna hizmet etme yeri ve yarışı olmalı. Bu duygularla hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun.
Harun Özdemir Bey'e.